Eminim en sevdiğiniz şeylerin başında tatlı geliyordur. Çünkü yine geleneksel Türk mutfak kültüründe tatlı vazgeçilmezlerdendir. İşte özel bir yerdeyiz şimdi.
Merhaba sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Hatay Antakya Berk Buket Tatlıcılık'tan sesleniyoruz. Yanımızda firma sahibi Sayın Ayhan Baklavacı Beyefendi var. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız efendim?
Bizler deyiz efendim, çok teşekkür ederiz. Evet efendim, biraz sizleri yakından tanıyabilir miyiz? Kaç yıldır bu sektörde hizmet vermektesiniz?
Tabii efendim, uzun yıllardır ben bu meslekte hizmet veriyorum.
Evet.
Dede, baba ve ben olmak üzere üçüncü kuşaktayız.
Dededen toruna diyorsunuz.
Evet, dededen inşallah ben de ileride tabii ki çocuğumun bu işte yürümesini de istiyorum ama e, o kısmet ne diye onu şey yapamam.
Ne kadar güzel. Kısmet.
Ama esas hedefim okuması.
Evet efendim. Evet, ne kadar güzel. Ee, peki efendim, kaç yıldır bu sektörde hizmet vermektesiniz?
Bu işletmede on beş yıl oldu.
Ne kadar güzel.
Evet, bu işletmede on beş yıldı ama soyadımdan olduğu gibi baklavacı dediğim gibi üçüncü kuşa evet tatlıyla hep uğraşımız tatlılığı.
Evet, tatlı sektöründe. Ne güzel efendim. Peki biraz bize fiziki yapınızdan bahseder misiniz? Kaç metrekare alanda hizmet vermektesiniz? Çok büyük bir e, hizmet alanınız olduğunu görüyorum.
Evet, aşağı yukarı dört yüz metrekarelik bir alanımıza sahibiz.
Evet efendim.
E, yerimiz çok müsait ve e, çok güzel e, ürün çıkartıyoruz bu ortamda.
Tabii ki efendim. Gördüğüm kadarıyla çok hijyen bir ortamda çalışıyorsunuz. Sonuçta ne kadar olsa bir gıda sektöründesiniz. Tatlı da olsa hijyenlik çok önemli. Ee, biz arkadaşlarımızla, ekip arkadaşlarımızla gördük, inceledik. Sonuçta tatlı olduğu için, gıda olduğu için hijyene önem verdiğinizde gördük. Çok teşekkür ediyoruz ayrıca size.
Ben de teşekkür ediyorum.
Ee, evet efendim, biraz da vermiş olduğunuz hizmetlerden bahseder misiniz? Tatlı sektöründesiniz. Ee, önümüzde çok güzel lezzetler görüyoruz. Farklı farklı lezzetler görüyoruz. Örneğin e, burada turunç reçeli görüyorum.
Evet.
Biraz bahseder misiniz? Nasıl yapılır? İçeriği nedir?
Bu turunç reçeli genelde portakalın acısı, yani haşlanmamış olan ağaçların meyvesidir.
Evet.
Onları belirli işte e, genelde Aralık aylarında, Aralık, Ocak, Şubat ayları içinde bunları topluyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ağaçlardan toplattırıyoruz bunları ve belirli aşamalardan geçirerek tatlı haline dönüştürüyoruz.
Ne kadar güzel efendim. Ben yine farklı bir tat görüyorum. Patlıcan reçeli. İlk defa duyuyorum.
Evet.
E, demek ki e, bayağı bir talep alan bir reçel herhalde.
Evet. Pat,
Pat, patlıcan reçeli. Evet.
patlıcan reçeli de genelde yılın e, en son dokuzuncu onuncu ayında bitiminde, patlıcanın bitim döneminde Şey, fidelerde kalan küçük küçük patlıcanlardan yapılan reçeldir.
Ne güzel.
Yalnız o dönemde ancak imal edilebilir. Çünkü soğuğu donu yemesi lazım. Soğuğu yemeden, soğuğu yemeden bu patlıcan reçeli yapılmaz.
Ne kadar güzel. Demek ki hepsinin farklı üretim zamanları var ve e, güzel bir e, reçele benziyor.
Tabii ki. Tabii ki. Hı hı.
Değişik ve güzel görüyorum. Evet. İncir reçeli her zaman duyduğumuz bir reçeldir ama tabii ki farklı bir yapılışı vardır sanıyorum. Biraz da ondan bahsedebilir miyiz?
İncir reçelimiz e, genelde tüm incirli. E, yani kurutulmuş incir, incirden değil.
Hı hı.
Tüm incir daha yeşilken, yeşilken altıncı yedinci aylarda o an e, bu incir reçelinin üretimini yapıyoruz.
Evet. Hı. Evet efendim.
Ve değişik bir aroması var. E, gerçekten e, tadmaya değer bir tat.
İnşallah daha sonra deneyeceğiz efendim. Kabak tatlısı, e, bildiğimiz kabak tatlısı gibi mi yoksa daha farklı bir herhalde tadı var diye düşünüyorum.
Kabak tatlısı çok farklı bir kabak tatlısı. Hı hı. Bu yörenin özel kabaklarından imal edilmiştir. Bunlar kirecin söndürülmesinden elde edilen kireç suyuyla yatırılarak sertleşmeyi sağlayıp bu şekilde kaynatıyoruz ve e, kıtır dediğimiz bir hale dönüşüyor.
Hı hı.
E, gerçekten çok hafif ve e, lezzetli bir tatlı.
Yani ne kadar güzel. Ben yine e, çok dikkatimi çeken, bizim her zaman tatlılarımızda kullandığımız e, ceviz, cevizden bahsetmek istiyorum. Burada ceviz reçeli görüyorum. İlk defa duydum ve çok hoşuma gitti. E, resimlerini de gördüm. İçeriğini de tabii ki birazdan tadına bakacağız. Yine farklı bir reçel e, çeşidi. Bize biraz bahsedebilir misiniz ceviz reçelinden?
Ceviz reçeli yine e, daha ceviz olgunlaşmadan, içi sertleşmeden tazeyken yapılır. Mayıs ayında bizim buranın üretim dönemi Mayıs ayıdır. Çünkü cevizlerin evet, ay cevizlerin tabii ki daha firik halindeyken e, cevizler alınır ağaçlardan, kontrol edilir.
Evet, normalde Ağustos'ta olur ama demek ki daha erken. Hmm.
İçinde sertleşen varsa ayrılır ve onlar e, cevizin, ceviz tatlının üretimi de çok çok zor. En aşağı on dört on beş günde. Tabii ki bunlar e, kişilere göre değişiyor.
Oo.
iki ayda da yapılan tarihte var, yirmi günde yapılan tarihte var ama normali on on beş gün gibi bir sürede ağaçtan alındıktan sonra tatlı haline dönüştürülebiliyor.
Tabii ki. Aha. Demek ki böyle farklı bir lezzeti tatmak için bayağı bir e, aşamadan geçmesi gerekiyor efendim.
Evet. Emek, evet, evet. Çok büyük bir aşaması.
Ne kadar güzel. Ben burada çok farklı bir meyve mi diyoruz buna? Yani bir farklı bir e, ürün görüyorum. Nedir acaba bu?
Bu turunç, turunçgillerden, turunçgillerden e, bizim bu yörenin kebet diye tabirle e, söylendiği bir meyve.
Sebze mi, meyve mi, turunçgil gibi bir şey. Evet.
Ama e, genelde bu bergamota olarak söyleniyor.
Evet. Hı hı.
Ama biz kebet olarak bildiğimiz için bu ismi, evet, yöremize has olarak o isim altında.
Yöremize has bir ismi diyorsunuz. Kebbet reçeli de var elimizde.
Evet. E, yine e, Aralık ayı, Aralık Ocak aylarında e, ancak üretilir. Başka aylarda olmaz bu meyve.
Ne kadar güzel. Hepsinin ayrı ayrı üretim zamanları var.
Tabii ki belirli dönemleri var, evet.
Çok da emek isteyen bir e, reçel çeşidi efendim.
Evet efendim.
Çok teşekkür ediyorum. Ben bazı ürün, ürünler görüyorum.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi bu gördüğümüz herhalde dut şurubu mu diyoruz buna?
Evet, dut şurubu ve gül şurubu.
Gül şurubu. Peki bazen duyuyoruz, dut pekmezinden de yola çıkarak söylüyorum. Bazı hastalıklara iyi geldiğini duyuyoruz. Acaba dut şurubunun hangi hastalıklara iyi geldiğini söyleyebilir miyiz?
Tabii dut şurubun e, benim tamamen bildiğim aftlara çok çok iyi geldi.
Hmm, sıkıntıdan çıkan, evet.
Gerçekten evet, ağızlardaki aftlarda bir iki defa ağza öyle çalkanıp yutulduğunda kısa sürede o aftları kaybettiriyor.
Evet. Evet, mideye de iyi geldiğini duydum.
Mideye de evet rahatlatıcı bir özelliği var. Genelde işte bu şam dutu dediğimiz e,
Hı hı.
e, Temmuz, Temmuz Ağustos aylarında olan duttan yapılır.
Bir, evet. Peki bunu nasıl, mesela ağzımız için, aft için çalkalayıp, e, evet.
Çalka, çünkü biz içine e, bir de bunu e, şey e, şurup haline dönüştürdüğümüz için şeker oranını biraz arttırmışız.
Evet.
Yani şeker tadını versin diyor.
Evet.
Normalde biraz e, şeydir, e, içildiği zaman acı tadı verir.
Evet.
Ama hani şekerle tatlandırdığımız için normal içecek olarak da içiliyor.
Evet efendim. O zaman zaten mide rahatsızlığı olan e, hastalarımız veya kişilerimiz de bu dut şurubundan yararlanabilirler, değil mi efendim?
Rahatlıkla, tabii tabii rahatlıkla içebilirler.
Evet, burada yine bir gül şurubumuz var dediniz galiba.
Gül şurubu bu Nisan ayında Nisan gülü dediğimiz yaprak güllerin toplanmasıyla yapılan e, yapılan bir şurup. O e, Nisan yapraklarıyla birlikte şeker, su ve e, kısmi olarak gıda boyasının kullanımıyla, çünkü o yalnız gül yapraklarını kaynattığımız zaman şeffaf bir suya dönüşüyor.
Ne güzel. Evet.
Ama e, gülün rengini vermek için işte kullandığımız gıda boyası, o da tabii ki e, standartlar ölçüsünde kullanılıyor.
Tabii ki onun kullanmanız gerekiyor.
Bir tek e, katkı maddeleri olan bu gıda boyasıdır. Bütün ürünlerimiz içindeki e, katkı maddesi. Ürünlerimiz hepsi doğaldır.
Evet efendim.
Hiçbir katkı maddesi yoktur.
Ne kadar güzel.
Dolumları bile aynı.
Evet.
Yani şey olarak vakumlanmış e, katkı maddesi e, o şekilde sıcak dolumları yapıp vakumlanıyor.
Ne kadar güzel. Peki efendim, diyelim ki başka bölgelerden, yani Antakya, Hatay bölgesinden, başka bölgelerden sipariş aldınız.
Evet.
Yani e, tabii ki bunları siz marketlere veya herhalde restoranlarda temin ediyorsunuzdur istek ve öze- talep üzerine.
Tabii ki. Tabii.
Peki böyle bir sipariş aldığınızda yeterli sayıda personeliniz var mıdır? Çalışma personeliniz var mıdır? Ve bunları aldığınız zaman nasıl bir e, vakumlama, kavanoz harici nasıl bir vakumlama sistemiyle ya da paketleme sistemiyle diyelim gönderimini sağlıyorsunuz uzak bölgelere gönderdiğiniz zaman kavanoz haricinde.
Evet. Kavanoz haricinde normal olarak yine e, Standartlar içinde olan tenekelerimiz var, paslanmayan tenekelerimiz var.
Hı hı.
Onların içine dolumlarımızı yapıyoruz.
Evet.
Ve Türkiye'nin her yerinin nereden gelirse gelsin siparişi karşılayacak kadar kapasiteye sahibiz. Öyle bir kadromuz var.
Evet.
Kadromuz güçlüdür. Yeter ki siparişler ne kadar yoğun gelirse o kadar da kapasitemizi arttıracak gücümüz var.
Zaten duyduğumuz kadarıyla bir aile işleri gibi olmuş. Eşinizin haricinde e, galiba dostlarınız, ailenizden insanlarla beraber çalışıyor musunuz?
Evet, evet. Evet, genelde elemanlarımın hepsi aile, bir çok yakın aile dostlarımız.
Yani emeğinize sevginin büyü-, gücü çok büyük diyoruz efendim.
Tabii ki ben bunun faydasını çok gördüm.
Ne kadar güzel.
İnşallah ilerideki hedeflerde bu sayıyı arttırmak istiyoruz.
Tabii daha da büyümek istiyorsunuz.
Tabii ki.
Belki ileriki dönemlerde ihracat da düşünüyorsunuzdur.
Neden olmasın?
Talep üzerine. Çünkü çok farklı tatlar e, hazırlıyorsunuz. Çok güzel emeğiniz geçiyor. İnşallah ileriki dönemlerde daha da dışarı açılmanızı biz de temenni ediyoruz efendim.
İnşallah, inşallah.
Peki e, sektörde yaşamış olduğunuz sıkıntılar var mıdır?
Ya biz şöyle, kesinlikle, kesinlikle vardır.
Yani sizin de her sektörde olduğu gibi sizin de yaşadığınız sıkıntılar var mı?
Ama ben işletmemde, işletmemde çalıştığım zaman dışarıya hiç bakmam.
Evet.
İşletmemdeki önemli olan ürünü meydana getirmek, onu getirirken tabii ki sizler de gördünüz, ortamımızı gördünüz.
Evet. Evet, gördük. Çok güzel, temiz de bir ortamda çalışıyorsunuz.
Ben her şeyden önce, her şeyden önce bu konuda çok çok hassasiyet gösteriyorum.
Bu çok önemli. Evet efendim.
Ürünümün kalitesini ben bu şekilde ikinci sırada planlıyorum. Neden? Eğer ki iş yerim zaten hijyenik temiz bir ortamda olmasa o ürün ister istemez temiz çıkmaz, kaliteli çıkmaz.
Tabii ki. Tabii ki.
Tabii ki bu doğrultuda bunları yaparken biz çok özveriyle çalışıyoruz. Büyük çaba sarf ediyoruz. Yalnız tabii ki karşılaştığımız sorunlar da çok.
Evet.
Ama e, bu her sektörde de öyledir.
Mutlaka.
Çünkü biliyorsunuz korsancılık var.
Evet. Merdiven altı dediğimiz galiba kaba bir tabir oldu ama.
E, kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle benimki bir işletmedir.
<laughs> Evet.
Buyurun herkes gelip bakabilir. Biz bunlarla ilgili buraya gelen öyle tur mahiyetinde olan grupların şeyler, internetlerde bizim hakkımıza yazdığı yazıları okuyup ne kadar mutlu olduğumuzu söyleyebilirim.
Evet. Hı hı. Evet. Evet. Biz de emeğinizi görüyoruz zaten.
Çünkü çünkü bu konuda ben dışarıya hiç bakmıyorum.
Evet.
Yabancısı ne yapar, başkası ne yapar hiç hiç önemli benim için.
Herkes kendi işine bakıyor. Evet.
Tabii ki ben kendi işimden sorumluyum ama tabii ki e, sıkı bir denetimin oluşması şart. Evet, bizi beni, beni birazcık birazcık etkiliyorsa fiyat konusunda.
Hijyenli bir ortamın olması şart. Evet.
Ama müşteri de bunu bildiği için seve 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 e, siparişlerini veriyor bize ve çok şükür çok iyi çalışıyoruz.
Evet. Peki fiyat aralığı nedir efendim? Biraz bilgi verebilirsiniz. Tam olarak değil de fiyat aralığı tahmini olarak.
Yani fiyatlarımız e, şimdi kavanoz bazlarında e, on ile on beş arasında değişiyor.
Hı hı. Tabii ki.
Toptan da e, ürünlerimiz mesela tabii ki
Değişir perakende arasında. Hı hı.
iki yüz ile iki yüz elli arasında toptan teneke fiyatlarımıza fiyatlar değişiyor.
Tabii. Tabii o zaten döneme göre, anlaşmaya göre de değişebilir efendim.
Yani e, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Peki e, geleceğe yönelik hedefleriniz ve projeleriniz nelerdir efendim? Biraz bahsedebilir misiniz kısaca?
Şimdi arkama ben baktığımda benim yerimi dolduracak kimseyi tamamen görmediğim için korku yaşıyorum.
Değil mi?
Oğlumun hedefi, kızımın hedefi okumak.
Tabii ki.
Ama yarın, yarın bu sektörü daha da büyütmeye kalktığımda kime devredeceğim hesaplarını ben bin defa yaptım kendimde.
Evet.
Ama onun için e, kesin bir şey söyleyemiyorum. Hedeflerim büyük.
Evet.
Gerçekten e, çok çok iş yapmak istiyorum.
İnşallah Allah sağlık ve ömür versin ki çocuklarınız büyüdüğü zaman en azından destek olabilirler.
İnşallah, inşallah. O doğrultuda evet, ta ki, ta ki bastonla yürüyünceye kadar ben bu işte varım.
Estağfurullah.
Ama sonrasına bir şey diyemem.
Ne güzel. Ne güzel efendim. Peki son olarak sizi tercih eden müşterilerinize ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Ben onların hepsini çok çok seviyorum. Hepsine çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Ben e, onlardan çok çok memnunum.
Teşekkür ederiz efendim. Vermiş olduğunuz bilgiler için, güler yüzünüz için çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Ben de sizlere teşekkür ediyorum. Bu olaya vesile olduğunuz için.
Teşekkürler efendim. Evet sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, bugün sizlere Hatay, Antakya, Berk Buket Tatlıcılık'tan seslendik. Sayın Ayhan Baklavacı Bey çok güzel bilgiler verdiler. Söz Merkez Stüdyo'larda.